Bence buna çökelim. Çökelim de bu niye böyle oldu? <laughs> Birden oraya niye gitti yani? Heh. Bence buna çökeriz. Konu ne biliyor musunuz? WWE'de seyircilerin güreşçileri susturduğu 20 an. Bakalım neymiş? Saka saka. Yine efsane girişimiz. <laughs> Bunu da bir koymuş tutturmuş devam ediyoruz yani. 20 numara. Asshole. <laughs> Asshole. Bu güzeldi, bir dakika. <laughs> Asshole. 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 Bayağı şu an asshole çekiyorlar yani. Ama Jonathan Coachman de bunu hak eden biriydi. Ne?
Jericho.
You screwed Bret.
I'm actually glad
Bak. You screwed Bret abi. Kanada'ya ne zaman gitsen? Yine bir asshole.
and I will always be very sorry that the entire
Baba.
America back at home, heck, all over the world.
<laughs> Hareketler çok iyi ya.
If it were done in the United States, nobody would
You screwed Bret.
Oh my God.
Oo oğlum bayağı küfürler lan. Seyirciler böyle şey çekiyor, asshole çekiyorlar. You screwed Bret okey de yani son of a bitch'ler falan neler neler gidiyor.
Now it's really
A former acting general manager of Monday Night Raw.
Exactly.
Corbin, ne yapıyorsun kardeşim? Shut the F up.
Nothing brings us real classy, New York.
Shut the F up.
Real classy.
Real classy.
It's been amazing. I mean,
Aa, Kurt Angle oğlu değil mi ya?
upcoming title defense, but
<laughs> Nasıl yoluyorlar ama?
I want to take a moment to say it is,
Oğlum niye her güreşçi Kurt Angle?
and in fact, to be in the thank you for all of your continued support.
Tamam.
What all of you say, my dad really doesn't suck.
Really doesn't suck.
In fact, if we could all just stand up, come on, give my dad.
You suck.
Aa, bar. Suck olan sensin dedi. <laughs> Asshole zaten WWE seyircisinin bayağı şey catchphrase'i değil mi? Artık çok kullanmıyorlar galiba. <laughs> Ritim tutuyor. Ne? CM Punk mı? Ne?
This Sunday at
<laughs> Sunday at <laughs> This Sunday at <laughs>
This Sunday at SummerSlam.
Lan oğlum bir konuşturun lan adamı.
This Sunday at SummerSlam.
Big Ass'le.
I'll stay here all night.
<laughs>
You
Oo. Git biraz da sen konuşuyor Vicky. Vicky bu arada çok iyi tuttu, değil mi? Vicky tuttu bu arada yani. Excuse me.
And normally I'm a happy person. It's really hard to be And your posts, I got a lot of texts.
Normalde çok mutlu bir insanımdır ama.
I don't know who's booing. Thanking everybody who
Neden beni boğuluyorlar bilmiyorum ama.
WWE Universe.
WWE Universe.
Put a smile on my face and look forward to coming back.
Ha işte yüzümde gülecekle geri geleceğim. Aa. Bakın neredeyiz. Bu güzel.
Your mother taught me how. We're gonna make sure.
Shut the F. Zaten ECW seyircisi götürür yani.
Listen to the roar of this crowd.
Oklahoma City. Elias Owens yalnız ikisi de tam buğulanmalık adamlar ha. Dönemleri. Uy. Owens'ın heel olarak yükselmesi lazım. Tekrardan artık sıkıldım. CM Punk. CM Punk. Kemeri aldığı zamanlar işte şeyden, cash-in'den. Alberto'yu sevmeyenleriniz vardı mı aranızda? Biliyorum yani. Who are you? <laughs> Kapak fotoğrafını da almış, tamam. Thumbnail. 9 numara. Woo! Stephanie McMahon.
And by God, I did make that.
Shut the F up.
I paid the respect for Stephanie.
O lanet çeneni kapa. O çeneni kapa. <laughs> Sonra şey değil mi? O ECW'deyiz beyler. You suck eh. You suck eh. You suck eh.
Do we have to listen to this?
Boring boring. <laughs> Çok iyi ya. Shut the F up. Shut the F up. Hı. F. Baba kralların kralı geliyor ya. King of Kings. Oğlum bu adama da dört <clears throat> meli demeyin yani.
You're not gonna get in the ring? Hold on just a second.
Ringe mi geleceksin? Dur bir dakika. Oo. The up. Up, up, e, up. Vaxi hoş geldin. I'm happy for you.
And I'm happy.
Bu benim oğlum mu? Ne biçim konuşuyorsun lan? This is benim oğlan bu ya. İşi oğlum halıya.
Really, anyone listening, any species, but I love you, all of you.
Bak bu gelmesin ama. Abi bak bu gelmesin ama.
And I love the WWE, bro.
Abi bakar mısınız ya? Ne kadar itici ya. Şu adamı çıkarmayın şuralara ya. Gözünüzü seveyim yani. Tamam Logan Paul yani. YouTube'da çok ünlüsün de bilmem ne de yani.
Thank you for the...
Yani lütfen ama.
Well,
Güzel reaksiyon olun da yani gerek yok çıkarmaya.
put Floyd Mayweather on my highlight reel, slap him up a little bit, punch him in the face.
You suck.
What round is your brother getting knocked out in?
You suck. Kaçıncı roundda diyor senin kardeşin knockout.
I'm gonna let y'all do your thing. I'm a leave.
Nerede? Prim orada ben. Aynen. Cena'nın buğusu nasıl ama? Nasıl buğulanıyor ama? John Cena sucks. You are a loser. Sen bir eziksin.
To Machine Gun Kelly.
Yani kusura bakmayın da loser dediğiniz adamın da kaç tane ana kemeri falan var <laughs> şimdi ya. We want Lesnar. Bu konuda ben de aynı fikirdeydim ama. Lesnar'ı çok istiyordum karşısında. Aha da geldi. Nasıl yuhlanıyor? Nasıl yuhlanıyor?
Belongs to you.
Bu size ait diyor. Bak abi Lesnar diye isim geldi. Goldberg'ün o zamanlardan gelip böyle acayip sevildiği zamanlarda şu hale gelmesi işte bu bence kötü bir booking. Şey güzel.
Kardan da payı 10 lira dese güzel para kanka.
2016 Tall Gamer çok sağ olasın.
Güzel para.
Bayağıdır yoktun galiba. Hoş geldin. 5. ayın. Yani Goldberg'ün şu hale gelmesi beni biraz üzüyor. Ama adam gibi kullanacaksın yani. CM Punk.
Ladies and gentlemen,
Seçkin. You screwed Bret. Hoş geldin Seçkin. Nasıl?
because Bret
Bak. Bak bu WWE tarihinin en büyük trollerinden biri olabilir. Montreal'e gidiyorsun. Bu kadar reaksiyon alıyorsun. Çıldırıyorsun ve Bret Hart müziği veriyorlar. Oradaki orasını yıkarlar. Çıldırırlar öyle bir şey olsa. Bak bu tarihin en büyük trollerinden, rahat böyle 1'e 2 ilk 3'e girer. WWE tarihinin. Çok güzel olay. Bunu şunu yap baksanıza.
inside W.
Nasıl dalga geçiyor ama. Na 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 hey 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 goodbye. Bu şey değil miydi ya? Na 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 hey Jim Bom Bom. <laughs> Shut the F up. Bir numara, bir numara.
Nasıl reaksiyon alıyor ama? Nasıl reaksiyon alıyor ama? Bak bu adam nereden nereye geldi şu an, görüyorsunuz değil mi? F you Roman. Bu adam yarın öbür gün face olduğu zaman çok daha iyi olacak işte. O yüzden ben şu anda o yüzden heyecanlanıyorum yani. Hani bakayım ne olacak bir de onu bir daha görmek istiyorum. Şu Roman'ın face olduğu halini ama bir süre gitsin böyle. Merak ediyorum yani. Roma İmparatorluğu. <laughs> Bak bu sefer güzel video yapmış değil mi Apex? Sevdim ben. Siz ne düşünüyorsunuz? Steve Austin geldi.
This is my
Burası benim yardım diyor. <laughs> Yardım edin bana diyor. <laughs> Fena video değildi bu sefer. Tam bu güzeldi.